Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynayalım? Bugün sizlerle birlikte yine PUBG Mobile oynayacağız arkadaşlar. Ve bugün video çekerken yüzümü göstereceğim artık. Evet, görüyor musunuz beni? Onu bilmiyorum. Bir dakika. Evet, tamam. Açıldı. Artık videoyu izlerken beni göreceksiniz. Ama çok büyük olduğu için birazcık küçültmem lazım. Küçültmeye çalışıyorum. Acaba beni görüyor musunuz onu bilmiyorum. Şu anlık. Evet, tamam, açtım. Parmağım burada böyle gözüktüğü için bunu buraya almam lazım. Tamam, burada kalsın. Arkadaşlar 2 dakika bir görüntüyü kapamam lazım. Çünkü bir şey oldu. Yanlış bir şey yaptım. Şimdi görüntüyü açtım. Beni görüyorsunuz. Parmağım her türlü görüyor. Ne yapmam lazım bunun için? Bir dakika, 2 dakika bir seçeyim hızlıca. O zaman ekranı düzelteyim. Ekran düzel artık. Keşke şurada olsaydı. Kötü oldu. Parmağımı görüyorsunuz. Neyse arkadaşlar, parmağımı göstermemeye çalışacağım size. Ve ekran şurada kalsın. Her türlü görünüyor. Allah Allah. Yapacak durum yok. Maalesef parmağım bazen gözükebilir. Oyun oynarken. Şöyle bir yer değiştirdim. Bunu buraya koyalım, tamam.
Oldu oldu, dur. Şu ayarı düzeltmem lazım. 2 dakika. Tamam, kalsın artık. Ne oluyor ya? Ayarlar çok kötü, ne oluyor? İnternet kasıyor biraz. Bu adam ne yapıyor? Ben tek mi oynuyorum? Benim adam niye hep ölüp duruyor? Yunus'u vurdum. Ve en mantıklısı arkadaşlar, ben yüzümü kapatıyorum. Çünkü parmağımı hep görüyorsunuz. Bir de benim parmağımı oraya oynatmam lazım. Yoksa ben de oynayamıyorum. O yüzden kapattım maalesef. Gel hadi gel. Ay, ölmedi. Neyse, sorun yok. Baba nasıl bir isim? Baba Pro. Yat aşağı kardeş. Kaçayım bir. Ya gidiyor oğlum. Oy. Bir dakika, tamam. Ya hiç uğraşamam, dalsam mı acaba? Ah be, keşke dalmasaydım.
Size bu Allah belanı ne oluyor? Ya inme aşağıma. Niye böyle korkak mısın aga? Ama sen ölümsüz müsün? Niye ölmüyorsun? Mevlüt seven yürü git kardeş. Sen ama artık ölsen de bir ya bir zahmet. Yunus sen de hiç ölmüyorsun kanka. Ya sen orada değildin ki, ne alaka, nerede oraya geçti bu? Ya kanka Allah aşkına sen ne alaka? Sen ne ara geldin? Ya üf oğlum, herkes buraya geliyor, ben ne yapayım? Ama bak sen orada pusma artık be. Hiç bomba yok mu oğlum bu oyunda? Ya öyle pusarsan sonucu bu olur kardeş. Yat aşağı. Ay bir şey denedim ama belki gider diye. Ya gitsene olur. Oha bizim adam ne yaptı lan orada? Bu da mı gitti? Şu neredesin? Hadi. Ama sen ölümsüz müsün? AVM ile dibinden vurdum sana. Sen hile misin Yunus? Ölümsüz. Ölmüyor bu Yunus. Ha şükür öldü. Ama bu sefer de bu beni vurdu. Ya nasıl tek yedim ben?
Ya senin mermi bitmiyor mu? Mermi bitmiyor da. Abi ölümsüz müsün sen? Bu kadar hızlı vuramazsın bana. Ha yeter be. Orada pusmuş bekliyor beni. Keriz gibi ölme be. Hayır. Son. Maç bitmiştir. <coughs> Benim adam 12 kill almış. Yani iyi bir kill denir. Ben 18. Az kalsın maçı kazanıyorlardı. Son anda adam oyundan çıktı. Maçı kazandı. Pusmalarına rağmen kazanıyorlardı. Yenilecektik ama öldürdük. Evet, sizinle birlikte bir paket açalım. Şöyle. Beklediğim şey çıkmadı. Acaba beni görüyor musunuz? Onu şu an bilmiyorum. Ben kendimi göremiyorum. İnşallah siz de beni <laughs> görüyorsunuzdur. Çünkü parmağım oradaydı da o yüzden bir burnumu silip geliyorum arkadaşlar hemen. VP kıyafeti buraya gelmiş. Ben 2 dakika burnumu silip geliyorum. 2 dakikada videoyu durdurayım. Durduramadım ya. Dur. Burnumu silerken su değiştim. Hızlıca geldim. Yanıma yedek peçete ve yedek kova getirdim. Çöpümü oraya atacağım. Burnum akarsa. Bir elde farklı bir bomba atalım. Aa, en iyisi. Bunu çok seviyorum. Bunu oynayalım.
Dünkü videomu izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Yani 1 vs 6 atmıştım sonlara doğru. Yani çok daha fazla sonlar denmez de zaten görürsünüz canım birdi. Kötü silahlarım vardı, Scar'ım vardı, bir de herhalde UMP'm vardı. Diye ne oluyor ya? Nara maç başladı. Hızlıca maç başlamış, haberim yok. Fark etmesen <laughs> ölecektim ya. Maçı kaybediyorum. Bir kere bug'a girmişti benim oyun, hareket edemiyordum. Ama ölmüştüm. <clears throat> Konuşurken öldüm bu sefer de. %100 bu arkadaşın VP'si yok, o benim gösterdiğim yerden aldı bence. Allah Allah, niye göstermedim ben bunu? Normalde hep böyle yaparken vururdum. Bak geldi yine. Bot gibi oynuyorsun. Çok kötü oynuyor bu. İki kill'i aldı, alabildi en azından iki kill. Yes, yaptım vuruşu. Buna bir editlersiniz arkadaşlar inşallah. Vurmayacağım, böyle kötülük olmasın adama. Havalı vurayım. Ama zıplarken vuramıyorum ki, normalde hep vurmuştum şu an ama vurdum. <coughs> Zıplamazsam vururum. Ay bacağına vurdum. Aa öldüm ya. Keşke üstüne doğru koşmasaydım. Tavayla mı? Hayır olamaz bu ya. O zaman ben de sana tava atayım oğlum. Baya direkt tavayla dalayım gel. Çok kötü oynuyorsun. Ya seni yenmem çok basit olur. Ya yeni bir oyuncu gelsin. Şurada 2 dakika bir yeneyim hızlıca da eksik gitme bir sen de. <clears throat> Sesim kesildi ya. Ha. <clears throat> Arkadaşım bir dursana yerinde. Nereye geçiyorsun? Tövbe tövbe, hep geliyor bana doğru ya. Ay vuramadım yanlış.
Tava da yemem bir zahmet. Kötü bir oyuncu değilim. Orada yanlışlıkla vuramadım. Burada tava dünyası olmuş. Ben seni burada öldüreceğim ve ilk defa gelmedi. Çok mutluyum. Nasıl ya? Ayağıma vurmuştu oysa ki. E ben gittim sen geldin oğlum. Ne yaşıyorsun sen? Dur. Bak gitme lütfen oğlum. Deli misin? Dursana yerinde. Sakin ol, geliyorum. Tövbe estağfurullah. Ben geleceğim bak. Gitme. Gelme oğlum bak. Bir şey düştü. Gel. Son vuruşumu böyle yapacağım.
Sen buradasın.
Evet ben buradayım. Evet arkadaşlar, babaannem geldiği için videoyu durdurdum. Bak sen bana tava denemeyeceksin arkadaşlar. Ben seni yumruklayacağım ki, bekle, seni yumruklayarak öldüreceğim. İki kere öldüm yanlışlıkla zaten konuşurken babaannemle, sinirlendim sana. Gel buraya gel. Sen oğlum kaçma lan bir. Kaçak. Kaçak bebe. Oğlum nasıl geçmiyor? Yedi. Ama bana bile, yanıma bile geldi. Hiç uğraşamam. Hadi. Neyse, olmaz, vuramadım orada da. Dur bir dur yerinde. Oğlum hareket etme. Oğlum etme. Böyle dümdüz yerinde durma bir de. Ya hem yerinde durma, hareket de etme fazla. Adam akıllı oyna şu oyunu, sinirlendirme beni. Oyunu öğrenip gel. <coughs> Bir uzanayım yatalım. Belim ağrıdı oturarak oynarken. Ay. Tüh, açamadım. Neyse inşallah adam akıllı bir oyuncu gelir ya. Oğlum hocam buz mu tuttu ya bir dakika.
Bu tuttu zannettim, meğersem tutmamış. Adam nerede? Ha, buradaymış. Ya bu da oynamayı bilmiyor. Hadi alayım. Aa, ben bu oyuncuyu hatırlıyorum la. Ve aç. Acaba bir şey mi söylüyor? Ne diyor dayı? Ne yapıyorsun la? Dayı niye yapıyorsun?
Bakalım.
Nece konuşuyorsun abi?
Bak var bak.
Bana diyor, ne diyor ya bu? Ya ana. Siklik yapma. Oğlum vurma bir vurma, bir şey diyeceğim. Vurma vurma oğlum. Vurma. Vurma oğlum. Niye vuruyorsun niye? Kaç. Ya nasıl, ne alaka? Akıl hastası cidden. Vuramadım. Ya. Kardeşini dövüyor. Ne yaşıyor? Tüh be. Yat. Gelirken bir şenlensin.
Bak tutma yarram.
Bak küfür etme lan, sen öldürürüm ha.
Oy buradan ya emoji yarışmasına var mısın?
Ne? Ne yarışması? Ne diyorsun dayı? Ya çık git. Adam akıllı oyna şu oyunu. Hasbinallah, sinir ediyor beni.
Keriz. Arkadaşlar küfür etmiyorum ya. Benim özür dilemem gerek yok.
Bilemiyorum lan ben.
Bunu özür dilemesi lazım. Terbiyesiz insan bir. Terbiyesiz çünkü. Ben sadece sinirleniyorum. Oyun oynarken evet bazen tabii ki de küfür edebilirim. Normal bu ama her zaman küfür etmiyorum ben.
Bakın tutma Allah aşkına. Seni amına aşkına.
Terbiyesiz işte. Kendisi şu tam beni vurmuştu. Zıplarken ben vurmadım ona.
Yapacağım. Arram.
Bak işte terbiyesiz.
Benim botlarım. Siyah.
Terbiyesizlik yaparsa sonucu bu olur. Adam akıllı oynasın şöyle.
Bir ay.
Aa.
Al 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 amına koyayım.
Bak terbiyesiz işte. Aa, vurabildi lan.
Arram bana hem yumruk. Sana sana hazırlanma.
Ben zıplayamıyorum lan. Niye böyle oluyor? Benim tuş mu bozuk ya?
Ben de kapıya sana geldim. Bak tutma ananı amına.
Bak.
Tutma. Ha.
Bana ağla ağla diyor arkadaşlar, bir şey söylesene, kim ağlasın? Yumruk atamazsın bana asla. Ben nereye düştüm oğlum, bu nasıl bir yer? Arkadaşlar gelip geçip babaannem geliyor. O yüzden videoyu durdurmam lazım. Durduruyorum.
Bak tutma. Öyle. Kapıyı açtık kendim bile baba. Ne?
Yani ne derlermiş?
Niye gel?
Küfür ettiysen bile maçı kazanamazsın derler. Kendi uydurduğum sözdür bunu. Kimse söylemedi asla. Ya küfür etmeden oyna arkadaş. Sen beni orada zıplarken <coughs> zıplamıştın. Ben de zıpladım. Geldim beni vurdu. Ayıp ediyorsun. Ben de geldim. Seni böyle vururum işte.
Hiç param yok ya. Görevlerden bir şey yapabiliyorum. Burada 60 dakika maç yok. Merhaba. 249 ile 3 kişi öldürüyor. Klasik modda GBS düşüyor. Neyse arkadaşlar, video burada bitsin. Bir de dün çıkardığımız elbiseyi deneyelim sizlerle birlikte. Bu çıkmışlar. Hepsi garip. Ben sizlerle birlikte kombin yapalım. Şu kaskı bir çıkartalım ilk önce. Şuradan çıkart. Benim böyle bir kıyafetim varmış. Kız kıyafetim yok. Aa, aslında bak bu güzel. Evet, bu güzel. Güzel. Kız olarak eteğimiz var. Tamam. Kombin oluyor. Bence kombinim böyle olsun. Güzel bir kombin yaptım. Arkadaşlar, video burada sona ermiştir. Görüşürüz.